Merhaba, ben uzman diyetisyen Ayça. Bugün birlikte sağlıklı kilo vermeyi konuşacağız. Dünya Sağlık Örgütü bize hep şunu söyler. Haftada 500 gramla 1 kilo arasındaki bir kayıp aslında yeterli. Bunu ekleyeceğim hareketle, dikkatimle, iyi bir uyku düzeniyle elbette destekleyebilirim. Bu değer aslında kişiden kişiye değişecektir. Aslında şöyle bir bilgi var. Çok da kanıtlanmış bir bilgi değil ama herkes bunu bilmiştir. Günde en az 2 litre su içelim gibi. Tabii burada şuna bakacağız. Kilogram başına 0,33 mililitre gibi bir hesap yapabilirsiniz. Yani kilonuzla bu değeri çarpın. Bakalım kaç litre çıkıyor. Onu alabilirsiniz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Eskiden bizim diyet kültüründe şöyle bir anlam vardı. Her kahvenin yanına bir su iç. Çünkü kafein su atıyor. Ama artık yeni çalışmalar şunu söylüyor. Günde yeterli su içiyorsak, çok da aşırı kafein almıyorsak, yani 400 miligramların üzerine çıkmıyorsak o zaman aslında her kahvenin, çayın yanında bir su içmeye gerek yok. Yani ılımlı su, ılımlı çay kahvede sıvı alımından sayılıyor. Aslında kilo verdirmeye yardımcı herhangi bir besin yok ama diyet kültürünün etkisiyle biz şöyle düşünüyoruz. Şimdi diyetteyken belli bir liste veriliyor. Burada da seçenekler çok az. O zaman biz şunu diyoruz, demek ki bu besinler beni zayıflatacak. Bu listenin dışındakiler de kilo aldıracak. O yüzden de aslında biz belli bir besini yedikten sonra da kötü hissedebiliyoruz. Bu nedenle zayıflatan ya da kilo verdiren ya da kilo vermeye yardımcı olan veya kilo aldıran bir besin yok. O besini ne kadar yediğimiz, hangi porsiyonlarda ne kadar sıklıkla tükettiğimiz aslında etkilerini değiştiriyor. Şimdi aslında herkesin bir metabolizması var. Kilo vermek demek aldığımız enerjiden daha fazlasını harcamamız demek. O yüzden de kendi metabolizmamızdan daha fazlasını harcarsak zaten kilo veririz ama net bir enerji sayısı var mıdır dersek yok. Bazen şuna denk geliyor olabilirsiniz. Diyet yaparsam spor yasaklandı gibi. Aslında çok yanlış bir yaklaşım. Çünkü sporun yasaklanması neden? Yani benim vücudum spor yapmaya müsaitse, hayat tempom buna el veriyorsa, bence temiz içerikli dengeli beslenmeyle spor ayrılmaz bir ikili. Sporu zayıflamak için değil de daha sağlıklı yaş almak için aslında yapmamız lazım. Çünkü kas kütlemiz kaliteli arttığında zaten bizi de gelecek yaşlara çok sağlıklı taşıyacak. Eklemlerimize iyi bakmak yine çok önemli. Tabii burada şu da var. Spor sadece insanı fiziksel olarak değil, aynı zamanda mental olarak da rahatlatıyor. Bir nefes almamıza da yardımcı oluyor. Oksijenlenme vücuda fayda sağlıyor. Hatta yapılan araştırmalar Her gün belli bir adım atan bireylerin aslında hani Parkinson hastalığına yakalanma sıklığını ya da oranını da azaltıyor. Yani ne yaparsak yapalım, ister diyet yapın, ister yapmayın, ister buna diyet diye bakın ama hayatımızda mutlaka ılımlı ve bize uygun kaliteli egzersiz düzeni olmalı. Çok yaygın bir davranış. Çünkü şöyle bir anlam var. Şimdi sirkadiyen ritme göre bizler aslında güneşe duyarlı canlılarız ve güneşin konumuna göre de gerçekten vücudumuz aslında tepki veriyor. Şimdi diyoruz ki akşam metabolizmamız yavaşlıyor. Evet doğru, akşam yavaşlıyor ama saat böyle 9'dan sonra hani alışveriş merkezlerini düşünün. Sandalyeler toplanır, süpürülür. Artık midede şöyle bir tüm temizliğini yapacak, süpürecek, işlerini halledecek. Biraz mideye zaman tanımak gerekiyor. Ama işten şimdi 7'de 8'de çıkıyoruz. Eve geliyoruz bazen 9. Aç mı uyuyalım? Ya da bu insanlar ne yapsın? Vardiyalı çalışanlar ne yapsın? Yani belli kurallara gerek yok. Hep dediğimiz gibi enerji döngüsü zayıflamaya yardımcı oluyor. Tabii ki akşam şimdi bir de şöyle durumlar da oluyor. Gündüz az yiyeyim, akşam yemeğinde ve sonrasında o günün stresinin geçmesi ve rahatlamayla çok yiyeyim durumları meydana gelebiliyor. Eğer böyle bir şey varsa akşam yemeğini daha ılımlı yapabilirsiniz. Ya da işten geç çıktınız, hemen uyumanız lazım. Daha hafif bir akşam yemeği olabilir. Reflünüz vardır, geç yemek sizi rahatsız ediyorsa o zaman ona göre çözümler üretilebilir. Ama öğün atlamak çok iyi bir şey değil. Çünkü genelde atlanan öğünler yeme atağına dönüşebiliyor. Aslında bu da çok bireysel bir şey. Yani asla ben danışanlarıma mutlaka 6'da, 7'de mutfağı kapayacağız diye bir şey demiyorum. Sizin temponuza göre bu değişecek. Temponuz bile gün gün değişeceği için size en uyan saat hangisi ise o saatte olması en güzeli. Çeşitli kronik hastalıklarımız var. Özellikle tiroid rahatsızlıkları. Bunlar bazen metabolizmayı yavaşlatabiliyor ama bir tık daha eskide kaldı diyeyim. Çünkü artık her şey için biraz daha bilim önünü açıyor yolun. Bu noktada da eğer siz herhangi bir hastalığa yönelik, eğer varsa hastalığınız, o hastalığa yönelik beslendiğinizde, ılımlı egzersizlerinizi yaptığınızda, takviyelerinizi alıp vücudunuzu yeterli bir şekilde desteklediğinizde hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Aslında bu şuradan geliyor, bir alışkanlık. Şimdi hepimizin evlerinde öyle bir yeme düzeni var ki işte çorbası oluyor, bazen ara sıcağı, ana yemeği, salatası, yoğurdu, ekmeği derken en sonuna bir de bir tatlı geliyor. Ya da sosyal buluşmalarda mutlaka bir tatlı yeniyor. Bu alışkanlıklar sonrası canımız tatlı isteyebilir. Belki bunu gün içerisinde gidermek olabilir. Belki anlam yüklememek, yani tatlı, ben şimdi diyetteyim, tatlı yiyemem, tatlı yasak dersek canımız zaten her an çeker. Sadece Yemekten sonra da değil. O yüzden de anlam yüklemeyip belirli aralıklarla canımın çektiği tatlıyı ister temiz içerikli ister hangisini istiyorsam belli porsiyonlarda yemek iyi olabilir. Ben mesleğe ilk başladığımda şunu diyordum. Belli besinleri yemeyeceğiz. Sonra zaman geçti. Aslında her şeyi yiyebiliriz. Porsiyon kontrolü yapalım diyordum. Ardından yeme bozuklukları arttıktan sonra şunu demeye başladım. Bize iyi geldiği müddetçe porsiyon kontrolünü yapalım. İyi gelmeyip yeme atağına yönlendiriyorsa onu bir daha değerlendirelim. Yani besine anlam yüklemeye gerek yok. Ne olursa olsun bizim istediğimiz ve ihtiyacımız dahilinde davet edebiliriz.